خود می‌دانم مراتب تشکر و تقدیر خود را از دعوت حزب سعادت کشور دوست و برادر و همسایه ترکیه برای حضور در این اجلاس باشکوه اعلام کنم و سلام گرم و صمیمانه جناب آقای دکتر علی اکبر ولایتی، دبیرکل مجمع جهانی بیداری اسلامی و مشاور مقام معظم رهبری حضرت آیت الله العظمی خامنه‌ای رو خدمت یکایک شما ابلاغ می‌کنم.
Hanımefendiler, beyefendiler, ilk olarak Saadet Partisi'nin dost ve ülke Türkiye'deki Saadet Partisi'nin davetlerinden dolayı, bu büyük konferansa davetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Doktor Ali Ekber Velayeti'nin sıcak selamlarını İslami Uyanış Kurumu Başkanı ve Ayetullah Hamenei'nin bu alandaki temsilcisi olan Sayın Velayeti'nin selamlarını da iletiyorum hepinize.
و همچنین علاقمندم از چهره ماندگار در تاریخ ترکیه جناب آقای اربکان که حق بزرگی در روابط دو جانبه ایران و ترکیه و همچنین وحدت جهان اسلام داشتند یادی بکنیم.
Türkiye tarihinde önemli bir şahsiyet olan Sayın Erbakan'ın ve İslam dünyasında birlik, vahdet konusunda önemli çalışmaları olan, çabaları olan ve Filistin konusunda
بدون تردید مسئله فلسطین و قدس عزیز به عنوان قلب تپنده آن امروز مهمترین مسئله جهان اسلام است.
ki bugün Filistin meselesi dünyanın en büyük, en önemli meselesidir.
تاریخ گواهی می‌دهد که همه سرزمین فلسطین متعلق به مردم شریف و شجاع و شهید پرور این سرزمین بوده است و استعمار انگلیس با حمایت از شبکه منحوس صهیونیسم و با زر و زور و تزویر این غده سرطانی را در این قلب جهان اسلام به وجود آوردند و میلیون‌ها فلسطینی مظلوم را از خانه و کاشانه خود آواره کردند و ده‌ها هزار زن و کودک و پیر و جوان را به خاک و خون کشیدند و به شهادت رساندند.
Filistin toprakları Filistin halkınındır, Filistin halkına aittir. Ama Siyonist şebekelerinin destekli zorla gasp edilerek oraya ne yazık ki İslam dünyasının kalbinde Siyonist rejimi oluşturmuşlardır ve milyonlarca mazlum Filistin halkını evlerinden, topraklarından edip genç, ihtiyar, yaşlı, çocuk demeden hepsini
این جنایت بزرگ تاریخی هیچگاه از ذهن و فکر و زندگی هیچ مسلمان غیرتمندی پاک نمی شود.
öldürüp hiç göz yummadan bunları katliam etmişlerdir. Hiçbir, hiçbir Müslüman bunu kabul edemez.
از سال هزار و نهصد و چهل و هشت که این فرزند نامشروع استعمار در این سرزمین مهم و تاریخی و مقدس جهان اسلام به وجود آمد، کشورهای خط مقدم جبهه مبارزه با رژیم صهیونیستی را آغاز کردند و جنگ‌های متعددی را رقم زدند و هزاران شهید را برای آزادی فلسطین تقدیم نمودند.
bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana Siyonist rejimin gayrimeşru çocuğunun İslam dünyasının kalbinde oluşan bu Siyonist rejimi, direniş cephesi Siyonist rejimle mücadele etmek için o zamandan oluşturuldu ve bu alandaki mücadelelerinde binlerce şehit vermiştir.
در آن مقطع دایره کوچکی در مبارزه حضور داشت و آن کشورهای عربی خط مقدم جبهه بودند.
İlk günden itibaren küçük bir direniş cephesi oluştu.
حضرت امام خمینی رضوان الله تعالی علیه در چهل و اندی سال پیش در اعلام جمعه آخر ماه مبارک رمضان به عنوان روز جهانی قدس این دایره کوچک را بزرگ و بزرگتر کردند و مبارزه را از جهان عرب به جهان اسلام و به همه جهان آزادگان و مستضعفان جهان در مقابل رژیم ددمنش صهیونیستی توسعه دادند.
İmam Hümeyni rahmetullahi aleyh kırk küsür yıl önce Ramazan ayının son cumasını Dünya Kudüs Günü olarak ilan ederek bu daireyi, bu direniş dairesini büyütmüş ve Arap dünyası ve bütün İslam dünyasına bu konuda sorumluluk yüklemiştir. Siyonist rejimin bu çalışmaları karşısında sorumluluk
امام خمینی فرمودند روز قدس روز اسلام است، روز مستضعفان.
bilinci içinde olmamızı bildirmiştir.
My starting point today is that the conflict that exists today and has existed for over a hundred years is not
Benim başlangıç noktam bugün, bugün mevcut olan ve yüz yıl aşkın süredir devam eden çatışma aslında dini bir çatışma değildir.
it's not based on Judaism and Islam confronting against fighting.
Bu Judaizm ve İslam arasında birbirleriyle mücadele eden İslam'la Musevilik değildir.
But I start from my understanding of Islam.
Ama yine kendi anladığımı, İslam'dan anladığım üzerine konuşacağım.
In Islam, we know that when the Prophet emigrated to Medina, the Charter of Medina recognized the Jewish communities as part and parcel of the Islamic, of the community that existed.
İslam da şunu biliyoruz ki Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettiğinde orada Yahudi topluluğunu yerleşik olarak buldu. Orada vardı zaten bir Yahudi topluluğu Medine'de.
In history of Jews throughout the world, we had two communities of Jews, what the Encyclopedia of Judaism calls the Jews of Islam, and it considers that as the golden age, the golden era of the Jews, where their culture thrived, where they were given their rights.
Tarih boyunca iki topluluk olmuştur hep Yahudiler için. Ve baktığınızda bunlara altın çağ olarak adlandırılır Yahudilerin. Onların kültürü yani İslam topluluklarındayken gelişmiştir. Çünkü onlara haklar verilmiştir.
And we have the Jews of Christendom, those who lived in Christian areas, where they were living in ghettos, under persecution constantly, under discrimination.
Ve bir de Hristiyan topraklarında yaşayan Yahudilere baktığımızda gettolarda yaşıyorlardı, devamlı soruşturma, devamlı ayrımcılığa maruz kalıyorlardı.
We know from Surah Al-Mumtahina, Surah, Surah number sixty, verses eight and nine, it gives us the guidelines of what relationship Muslims have with others.
Şunu biliyoruz ki on altı nolu surede bize rehberlik veriyor Müslümanların diğerleriyle ilişkisinin nasıl olması gerektiğine dair.
It's not based on differences in faith, because Muslims already recognize the people of the book, knowing fully well, fully well that some of their beliefs does not match, we don't agree with.
Burada inanç farklılıkları esasında değil, çünkü Müslümanlar zaten kitap ehlini çok iyi biliyorlar ki onların bazı inançlarına katılmıyoruz ama yine de onları kabul ediyoruz.
Yet we recognize them. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إِلَيْهِمْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ.
Şöyle bir ayet var.
Allah does not forbid you from dealing justly for those who do not fight you in your faith, in your religion, and do not drive you out, exile you from your homes. Allah loves those who are just. إِنَّمَا يَنْهَاكُمُ اللَّهُ. But Allah forbid you. إِنَّمَا يَنْهَاكُمُ اللَّهُ عَنِ الَّذِينَ أَخْرَجُوكُمْ عَنِ الَّذِينَ قَاتَلُوكُمْ فِي الدِّينِ. Allah forbid you for those who fight you because of your faith, who fight you in religion. وَأَخْرَجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ, and they exiled you, driven you away from your homes. وَظَاهَرُوا عَلَى إِخْرَاجِكُمْ, and helped and supported those who are helping them to drive you out. And تَوَلَّوْهُمْ, to take them as patrons, as friends, as allies. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ. And Allah does not. فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. And those are the transgressors, the aggressors.
Allah zalim değildir.
So the relationship, the nature of relationship in this conflict is not based on religion, it's based on aggression, transgressions, and injustice.
Burada buradaki ilişkinin doğası din üzerine değildir. Burada bize yönelik saldırganlık ve adaletsizliklerdir.
But religion has a role to play. No one can deny that.
Ama dinin bir rolü vardır.
Islam gives us this ability to mobilize the masses, the whole ummah, for what is before it.
Kimse inkar etmez. İslam kitleleri tüm ümmeti mobilize etmektedir.
Our problem is with Zionism.
Bizim problemimiz ise Ziyonizm'dir.
Zionism is the manifestation of the experience of Western Jews in Europe who were persecuted and discriminated against in the age of the nation state, that made them think that somehow if they become part of that system, they can liberate the Jews.
Ziyonizm ise buradaki Hristiyan topraklardaki Yahudilerin bir manifestosudur. Özellikle de ulus devletleri çağında uğradıkları zulme karşı bir şekilde o sistemin parçası olmuşlardır. Yahudileri özgür bırakabilmek için kendi dinlerini hacklemişlerdir.
They hijacked the religion. They took over Judaism in order to spread this myth.
Bu miti yaymak için kullanmışlardır bunu.
They had constructed a secular colonialist movement whose aim is to take over the land of Palestine.
Ve bir sömürgeci hareket mobilize etmişlerdir ve onlar da Filistinlilerin topraklarını işgal etmiştir.
These were secular atheist Jews who think that somehow God, they don't believe in, gave them the right to the land.
Bunlar seküler ve ateist Yahudilerdir. Onlar şunu düşünür, bir şekilde inanmadıkları Tanrı'nın onlara bu toprakların hakkını verdiğini düşünmüştürler.
So this is my starting point, because it's very important that we understand the nature of the conflict.
Başlangıç noktam bu. Çünkü bunu anlamamız çok önemli. Buradaki çatışmanın doğasını anlamamız çok önemli.
Zionism, this political, secular, colonialist, hegemonic movement, not only wants to take over the land of Palestine, but also wants to be in charge of the whole region, because in its mindset is to
Ziyonizm, bu politik işgalciler, sömürgeciler, hegemonik harekettir. Sadece Filistin topraklarını almak değil, aynı zamanda tüm bölgeyi de yönetmek istemektedirler.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم التنزيل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. والصلاة والسلام على إمام المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على طريقه بإحسان إلى يوم الدين.
Buyuran Rabbimize hamd, Resulüne salat ve selam olsun.
السيد كمال أوغلو رئيس حزب السعادة والحضور الكريم،
Sayın Temel Karamollaoğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı
نشكر الإخوة الكرام في حزب السعادة الذين
ve Saadet Partisi'ndeki değerli kardeşlerime şükranlarımı sunmak istiyorum.
نظموا هذا المؤتمر المهم الذي يؤكد على قيم التضامن والأخوة والتلاحم بين أبناء هذه الأمة الواحدة، ونرحب بجميع الأخوة الحضور.
Bu önemli etkinliği düzenliyorlar. Zira bu etkinlik bu ümmetin çocukları arasında kardeşliği ve muhabbeti destekleyen, dayanışmayı gösteren bir etkinliktir.
كما أننا في هذه الأيام المباركة نستحضر ذكرى القائد الكبير الدكتور نجم الدين أربكان الذي حمل قضية فلسطين
Değerli kardeşlerim, bu mübarek günlerde bizler Büyük Komutan Doktor Necmettin Erbakan'ın Filistin davasını nasıl sahiplendiğini hatırlayalım.
الذي حمل قضية فلسطين والقدس في قلبه وظلت لصيقة في عمله وسيرته السياسية.
Filistin ve Kudüs davasını kalbinde taşıyordu ve tüm siyasi çabalarında sımsıkı bağlı, bağlıydı bu davaya.
ونستذكر دوره في إبقاء جذوة هذه القضية حاضرة في قلوب الشعب التركي الشقيق.
Ve bu dava Türk halkının kalplerinde ve bugün Saadet Partisi de bu yolda yürümeye devam etmekte ve Rabbimizin buyurduğu gibi onlar Allah'a iman ettiler ve onların hidayetlerini arttırdık yolunda yürümektedir.
وحزب السعادة اليوم يسير في هذا المسار، فتية آمنوا بالله وزدناهم. كما أننا كما أنني أحمل لكم سلاما ومحبة خالصة من إخوانكم في قيادة الحركة حركة المقاومة الإسلامية حماس ومن الشعب الفلسطيني، فيهدونكم أسمى آيات الأخوة والصدق، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bugün sizlere samimi selamlar ve duyguları İslami Direniş Hareketi Hamas'ın selamlarını getirdim ve yine Filistin halkının selamlarını sunuyorum ve sizlere samimiyetle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.
لقد سجلت الأمة بالأمس في ذكرى يوم القدس موقفا أصيلا عندما خرجت في عواصم عربية عديدة وإسلامية وصدحت بصوت عالي: لا للمساس بالقدس.
Ümmetimiz dün Kudüs gününü yaşadık ve birçok Arap ülkesinin ve yine İslam dünyasının başkentlerinde çok büyük gösteriler yapıldı. Kudüs'e dokundurmayız haykırışı dünyanın her yerinde yankılandı.
كان موقفا عبر عن ضمير هذه الأمة وبنى سياجا وسورا عاليا ورسالة للمقاومة أن كل الشعوب حاضرة لبذل أغلى ما تملك في مقابل تحرير فلسطين والدفاع عنها.
Bu duruş aslında ümmetimizin zami, vicdanının, kalbinin gösterisi, göstermektedir ve yine ümmetimizin Filistin'in savunulması ve Filistin direnişinin nasıl görüldüğünün de ispatlamaktadır.
يأتي هذا المؤتمر في وقت شديد كما تعلمون، والخطورة على قضية Filistin التي تتعرض لجملة من المؤامرات التي تهدف إلى تصفيتها والقضاء عليها عبر عدة عدة من المسارات، أذكر على عجالة الأهم منها.
Bildiğiniz gibi Filistin davası bugün büyük bir tehlike altındadır. Birçok komployla karşı karşıyadır ve Filistin davası yok edilmeye çalışılmak, davası yok edilmeye çalışılmaktadır. Ben hızlı bir şekilde bu tehditlere dikkatinizi çekmek istiyorum.
أولا، تهويد مدينة القدس والعمل على فرض الهيمنة والسيطرة الزمنية والمكانية على المسجد الأقصى، عدا عن كل المحاولات المبذولة لتفريغ المدينة من السكان الفلسطينيين.
Özellikle Kudüs'ün Yahudileştirilmesi ve İsrail'in tamamen gerek zaman gerekse mekan anlamda Mescid-i Aksa'ya e, ele geçirmeleri ve kontrolü altına almaları tehlike, tehlikesi devam etmektedir.
كما أن الاحتلال يواصل سياسة الضم الزاحف للضفة الغربية بزيادة نفوذه وأعداد مستوطنيه في ظل حالة تحكم كاملة في الجو والبر والبحر
Yine işgal yönetimi Filistinleri uzaklaştırmaya çalışmakta ve Batı Şeriasını, Başarı'da da yerleşimcilerin sayısını arttırarak hakimiyetini kesinleştirmeye çalışmaktadır. Gerek deniz, gerek hava, gerek karayoluyla tüm hegemonyasını korumaya çalışmaktadır ve Batı Şeria'da Filistin topraklarında herhangi bir Filistin yönetimi egemenliğinin kalmaması için yoğun olarak çaba sarf etmektedir.
ومنع أي أي مطالب سيادية فلسطينية. طبعا التهويد يشمل الجانب الديني والعمراني، وكذلك اختراع هوية يهودية تلمودية للقدس وإفراغ السكان من خلال جملة من الإجراءات يعني يمارسها على شعبنا في القدس حتى يحقق الرحيل، لكن هيهات هيهات، شعبنا صامد ومنزرع في أرضه متجذر فيها.
Öte yandan Yahudi ki, ki Talmud kimliğini Kudüs'e e, hakim kılmaya çalışmaktadır ve birçok e, Filistin halkını e, yok edecek politika çaba sarf etmektedir.